Ergündiler Takvim Gazetesi. Apolet. Olaylara bakış açımız değişik. Yanlış olmasa bile eksik. En uzun fikrimizin boyu günü geçmiyor. Anlık, günlük, haftalık değerlendirmelerle olan biteni anlama şansımız yok. Kimsenin yok. Deprem bize büyük bir birlik gösterdiği gibi en küçük konularda bile kavga edebileceğimizi çıkartıp ortaya koydu. Erdoğan'ı seven kadar sevmeyen de vardı. Çok başarılı olmasına rağmen bunları görmeyenler vardı. Demokrasilerde bunlar oluyor. Peki, kitleler belli duygularla hareket ederken, ettirilirken arkada nasıl mücadele ki neydi? Mesela bir lider başarılı olup olmamasından çok öte bir yerdeydi. Seçimlere gidilirken tansiyon yükselirken olana bitene bir de buradan bakalım. Biraz geriden başlayalım. AK Parti iktidara geldiğinde partide tabanı olmayan, uluslararası bağlantıları bulunmayan en zayıf isim oyları topladığı halde Erdoğan'dı. Erdoğan hizmet ederek yürüse bunun yeteceğini düşünüyordu. Oysa partisi kendisi gibi düşünmüyordu. Aynı fikirde olanlar rejimin temelinden değişmesi gerektiğini düşünüyor. Zaten herkesin bildiği o büyük davalar böyle başladı. Hapishaneler dolup taştı. İnsanlar öldü. Canlar yandı. Çok şeyler yaşandı. Sistemi ele geçirip değiştirmek isteyenler kapatma davasıyla Erdoğan'ı da hedef aldı. Öncesinde Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesi vardı. AK Parti aday çıkarma konusunda rahat değildi. Hızla karar verilemiyordu. Cumhurbaşkanlığı seçimleri hep böyle olurdu. Sancı büyüktü. Abdullah Bey öne çıktı. Ben adayım dedi. Asker, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ile ilişkilerinden dolayı buna itiraz etti. Küresel sermayenin bildiği isim olan Abdullah Bey'e tavır aldı. Mıhtıra geldi. Ancak su yolunu buldu. Abdullah Bey Çankaya'ya çıkınca ertesi yıl kapatma davası açıldı. Ülkede tansiyon düşmüyordu. Erdoğan için düşünülen tasfiye planının ilk hamlesiydi bu. Sonra pek çok hadise yaşandı. Erdoğan hepsinden başroldü. En son 15 Temmuz kalkışmasında da çıkmayı bildi. O fırtınadan da yara almamıştı. Yaşananlar aslında Erdoğan'a kendisi ve partisi arasındaki farkı gösteriyordu. Erdoğan Cumhurbaşkanı olunca partisini korumak istedi. Ekoller savaşı sahnedeydi çünkü.
Orada da Ahmet Davutoğlu Bey ile ayrı düştüler. Ahmet Bey tasfiye edildi. Bir anlamda Erdoğan yaşadıklarından sonra devlete yanaştı. Döndü. Zaten büyük davalarda tutuklananlar da görevlerine iade ediliyordu. AK Parti'de, Erdoğan'da, devlet de dönüşüyordu. Ancak AK Parti'yi iktidara taşıyan küresel yapı, dünya üzerindeki egemenlik mücadelesini tüm hızıyla sürdürüyordu. Bu kavganın merkez üslerinden biri de İstanbul-Ankara ekseniydi. Sakın mahalle gibi, sokak gibi, şehir gibi düşünmeyin. Keskin gözle görün bir saf ayrımı da yok. İki ekole sahip çok adam karşılıklı sızmalarla rakiplerinin içinde yerini almıştı. Bu çoktandır da böyleydi. Zaten Türkiye'de görülmeyen de buydu. Patinajların ve bazı skandalların açıklanmayan nedeni de buydu. Gazeteciler bilmez, üniversitelerde okutulmaz. Ancak bizdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin savaş modunda geçmesinin nedeni buydu. Her iki taraf da o koltuğun karşısındaki ekole kaptırmak istemiyor. Cumhurbaşkanlığı demek ülkenin dünya üzerindeki konumunun belirlenmesi demekti. Az şey mi bu? Bir anlamda ülkeyi sürükleyeceği, taşıyacağı koordinattı. Rusya ile yakın olmak, Çin'le bir araya gelmek ya da NATO ile durmak bambaşka sonuçlar doğuran tercihlerdi. Bu bütün ülkenin kaderini tesis edilmesi anlamına gelmekteydi. Son 20 yıldır yaşanan kavganın iki tarafı vardı anlayacağınız. Hepsi bu dairede gerçekleşti. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra Türk devleti küresel bir dayanak noktası ararken içeride de millileşme hareketini başlattı. Bu kolay sonuç alınacak bir hadise değildi. Milli olmak demek akıllı davranıp yabancılar tarafından bilmeden de olsa kullanılmamak demekti. Sloganla gerçekleştirilecek kadar basit bir hadise değildi bu yani. Neyse. 15 Temmuz yaşandıktan sonra yardıma ilk gelen İngiltere ile yeni bir sayfa açıldı. Onlar Avrupa'dan kopuyor. Türkiye'de Avrupa Birliği'nin açmadığı kapıdan dönüyor, Londra'ya uzanıyordu. Putin de sırada dostluk elini uzatmış bekliyordu. Sonra Rusya Ukrayna'ya giriyor, Avrupa savaşın sancısının en çok hissedildiği yer oluyordu.
Avrupa Birliği kan kaybediyordu. Ancak her şeye rağmen Fransa ile özellikle Almanya burada var olmak istiyordu. Depremden sonra Alman Başbakanı Scholz iki bakanını buraya yollayıp dost kötü günde belli olur derken aslında İngiltere'ye yanaşmayın, boş verin onları diyordu. Geçmişte bütün büyük güçler burada kendilerini hissetmişlerdi. Öyle ya da böyle. Ancak Avrupa şimdi zordaydı. Rusya'nın Ukrayna üzerinden yaptığı hamle faturayı onlara kesiyordu. Doğal olarak Avrupa Birliği de Erdoğan'sız Türkiye için çaba gösteriyordu. Hem çıkış bulmak hem Putin'i yalnız bırakmak için. Altılı Masa bu teklifi başından bu yana sıcak bakıyordu. Yakın oldukları odak zaten Avrupa'ydı. Batılı değerlerdi. Kabaca bütün tercihlerimizde Avrupa ile İngiltere arasında sıkışan Türkiye'ye diğer etki yapan güç de Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Amerika Birleşik Devletleri genel itibariyle İngiltere ile açıktan kapışmada konu Türkiye olunca onlar da burada rol çalmak istediler. Bu nedenle Avrupa'ya ya da İngiltere'ye yakın adaylar her daim Amerika Birleşik Devletleri'nden destek almak isterlerdi. Genel tavır buydu. Dün de söylediğim gibi 15 Temmuz'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'nun buradaki gücü azalırken İngiltere'deki artıyordu. İçerideki milli refleks ataklarını yaparken yanında güvenilir bir dostu istiyordu. Bu da çok makuldü. Altılı Masa'da dost olarak Avrupa'yı ve küresel sermayeyi tercih ediyordu. İşte burada Kemal Bey ve CHP için başka bir sorun beliriyordu. Masa Kemal Bey'in adaylığını onaylarsa bir problem yoktu. Ekol kendi bünyesinde uygun bir isimle yürüyecekti. Ancak Mansur Yavaş ismi öne çıkarsa masanın formatında kayma meydana gelecekti. Yavaş, Batı ve Doğu ile teması olmayan Ankaralı bir güçtü. Dün de söylediğim gibi Erdoğan sonrası Türkiye için birileri tarafından uzun zamandır düşünülen bir isimdi. Mansur Yavaş isminin çıkması, Altılı Masa'nın bir anlamda Erdoğan çizgisine evrilmesi demekti. Jeremy Rifkin'den Anadolu'ya geçilmesi demekti. Washington, Londra, Berlin üçgeninde güç arama seyahatinden Maraş, Antep, Hatay üçlemesine terfi etmek demekti. Ankara'nın ritmine sahip çıkması demekti. Meral Hanım dün Bunu herkes üzerine alınsın ve çok iyi düşünsün. Ve kimse unutmasın. Bazen gerçek komutan olmak için apoletlerden vazgeçmek gerekir. Sahici bir mücadele için önce kendinle barışmak gerekir. Küçük hesapları bırakıp büyük resmi, gerçek tehlikeyi görmek gerekir sözleriyle sanırım Kemal Bey'e mesaj yolluyordu. Başkan Erdoğan büyük bir marka. Öyle ya da böyle. Her zaman favori. Ancak masa belli ki seçimin sıkıntısını kendi içinde fazlasıyla yaşıyor ve birilerine tatlı tatlı muhtıra veriyorlardı. Bakalım Erdoğan'ın karşısına nasıl bir karışımla çıkacaklar? Masaya ait olduğu ekol mü yoksa Ankara'nın sisli bulvarlarında görünmeyen güç mü kazanacak? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.